Eğitimci yazar Ubeydullah Öz stüdyomuzda. Hoş geldiniz Sayın Öz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Merhabalar.
Geçmiş bayramınızı kutluyoruz öncelikle.
Sizlerin ve dinleyicilerimizin de bayramını kutlarım ben de. Teşekkür ederim.
Proje hakkında bilgi almadan önce biraz sizi tanıyalım. İsmini hak etme derdindeki öykünün yazarı dedik. Öykü de elimde şu anda. İlginç bir kapağı var bu öykünün. Dilerseniz bu öyküyü konuşarak ve sizi tanıyarak başlayalım söyleşimize.
Peki, aslen Antalyalıyım ama Rize'de yaşıyorum. Öğretmenlik mesleğini icra ediyorum. Fakat son zamanlarda dergi ve kitap projeleri için bahsettiğiniz üzere Rize İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışmaya başladım.
Hı hı.
2012 yılından beridir hem dergi çıkarmaya arkadaşlarımızla, kıymetli dostlarımızla hem de yine güzel insanlarla yayıncılık yapmaya devam ediyoruz. Ve bu dergi yayıncılık maceralarını bir şekilde öğrencilerimize ulaştırmaya gayret ediyorum son yıllarda. Bunun haricinde öykü yazma maceram var. Öykü özentisi diyorum daha çok.
Hı hı.
Ulusal Edebiyat dergilerinde.
Bu ilk öykünüz mü yoksa başka öyküleriniz var mı?
Bu ilk kitabım, evet.
Hı hı.
İçerisinde 29 farklı öykü ve kırıntı adını verdiğim başlıksız küçürek öyküler var. Bunlar genel olarak ulusal dergilerde yayınlanan, kendi dergilerimizde yayınlanan öykülerden oluşuyor.
Buradan da tecrübe elde ettiniz mi bu proje için? Bu kitap önce çıktı da o zaman.
Tabii bu daha önceki bir kitap.
Hı hı.
Hüseyin Kılıç abimin editörlüğünde de böyle değer bulmuş bir eser haline geldi. Yani editörler gerçekten kitabı kıymetli kılıyor. O yüzden kendisinin adını da anmadan etmeyeyim.
Siz Rize Milli Eğitim Müdürlüğü'nde proje koordinatörü olarak çalışıyorsunuz. Sayın Öz. Ne zaman başladınız burada çalışmaya?
Kasım ayının sonlarına doğru başladım.
Daha yeni.
Daha yeni Yusuf Tüfekçi hocamız Milli Eğitim Müdürü olarak atandığında çok güzel bir şey yaptı.
Evet.
Rize'de öğretmenler arasında yazan, kitapları olan, edebiyatla uğraşan öğretmenlerimizi bir araya topladı ve bizlerle tanıştı. Orada dergi hayali vardı kendisinin. Şu an Yegane adını verdik o hayale ve hazırladık.
Hı hı.
Yakında çıkartacağız inşallah.
Bu projeden bahsediyorsunuz değil mi?
Bundan bağımsız bir iş daha.
Bu başka bir iş.
<laughs> Evet, o kadar çok şey yapmak nasip oldu ki Rize'de edebiyat adına.
Hı hı. Kasım ayında mı, gelir gelmez mi başladınız buna?
Evet, gelir gelmez.
Yegane ismi.
Yegane adında bir dergimiz, Puli Edebiyat adında öğrencilerimizin dergisi ve yine
Evet, Puli Edebiyat elimizde.
öğrenci eserlerimizden 15 tane kitabımız oldu bu Kasım ayından bu yana.
Hı hı. 15.
Evet, kesinlikle.
İyi bir sayı gerçekten. Bu kısa sürede. Tabii bu kadar dergiyi oluşturabilmek için bir kaynak lazım. Bu kaynağı nasıl sağladınız?
Şöyle, aslında kaynak öğrencilerimizin hayal gücü.
Hı hı.
Maddi anlamdaki kaynaktan bahsetmiyorsak eğer, manevi anlamda
Evet, ben maddi anlamdaki değil ama ancak bu da maddi sayılır. Çünkü insanın emeği var burada da.
evet.
Değil mi? Saatleri var.
Kesinlikle.
Somut bir kaynak diyebiliriz. Bunu ortaya çıkarmak, parayı sormamıştım bunu dile getirirken.
Evet, evet.
Bu işin zor tarafı. Yani evet, koordinatör olarak çalışıyorsunuz. İşiniz bu. Ancak yine de o kadar kişiyi bir araya getirmek, o kadar çocuğun belki çalışmasını parlatıp ortaya çıkarmak zor olsa gerek. Sayın Öz, nasıl başardınız bunu?
Teşekkür ediyorum. Bir başarı olarak görmek mutluluk verici sizlerden. Aslında Milli Eğitim Müdürlüğü'nde hani farklı işlerim olmasına rağmen, hani grafik tasarım ve benzeri farklı işleri de yapıyor olmama rağmen Yusuf Tüfekçi hocamızın verdiği, açtığı alanla tüm öğrencilerimize ulaşabilmek adına her okulda Genç Yazarlar ve Şairler Kulübü adında bir okul kulübü kurduk.
Hı hı.
Aynı böyle kütüphanecilik kulübü ya da trafik kulübü gibi.
Evet.
Bu kulüplerde görevli olan öğretmenlerimiz ve bu kulüplerin öğrencileri vardı. Tüm öğretmenlerini tek tek hani telefon rehberime kaydederek 124 öğretmeni her birine ulaşma gayretiyle çabalayarak bütün öğrencilerimize bir şekilde bu projenin adını duyurmaya gayret ettik.
Kaç yaş grubundan oluşuyor öğrenciler?
Ortaokul ve lise grubundan öğrencilerimiz.
Hı hı. Yazarlar Kulübü.
Evet, Genç Yazarlar ve Şairler Kulübü.
Böyle bir kulüp daha önce yok muymuş okullarda?
Hayır, kütüphanecilik kulübü ya da edebiyat kulübü gibi farklı kulüpler olabiliyordu.
Evet. Kütüphanecilik kulübündeydim ben de bir zamanlar.
<laughs> Ne güzel.
Tabii çok etkinlik yapmadık. Yani o döneme göre gerçi yine bir şeyler yapmaya çalışmıştık ama daha çok kitapların arasında bulunup kitapları düzeltmeye çalışan bir ekip olarak varlığımızı devam ettirmiştik.
Evet.
Böyle bir eksiklik mi vardı?
Yusuf Tüfekçi hocamız kendisi de yazar ve şair.
Hı hı.
Bunun getirdiği artıyla öğrencilerde bu edebi altyapıyı oluşturabilmek amacıyla, onlardaki gizli cevherleri ortaya çıkartabilmek amacıyla bu projeyi getirdi. Yani onun getirdiği bir projeyle aslında bu kulüpler bu yıl kuruldu. Biz de çok kıymetli hocalarımızdan isimlerini anmak istiyorum, bir yayın kurulu oluşturduk.
Hı hı.
Rıza Özgür Yıldız, İsmail Şimşek gibi.
Yani hali hazırda olan bir çalışmanın bir başka kolu bu.
Tabii hali hazırdaki çalışmanın meyveleri bunlar.
Meyveleri. Hı hı.
Yine Eren...
Herkes bu kaynağı kullandı.
Hı hı.
Yani kaynak derken öğrencilerin emeğinden bahsediyorum.
Kesinlikle.
Tabii bu çalışmada bir başkasının çalışması çok dallanıp budaklanmış bir projeden bahsediyoruz galiba Sayın Öz.
Şöyle dallanıp budaklanmaktan okul kanadı vardı. Okulda öğretmenlerimiz öğrencilerle yazı çalışmaları yapıyordu.
Hı hı.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde benim bulunduğum kanat, bendeniz hem eserlerin toparlanması, yayın sürecinin takip edilmesi hem de grafik tasarım tarafında, dizgi, mizampaj ve kapak tasarımları tarafındaydım. Eserlerin redakte edilmesinde de işte isimlerini anmaya gayret ettiğim Eren hocamız, Kübra hocamız, İsmail hocamız ve Rıza hocamız.
Hı hı.
4 kişilik bir ekiptik. Kendimi de sayarsam 5 kişi. Aslında bütün her şeyin mimarı 5 kişiydi. 5 kişiyle aslında bir yayın evinin çok daha uzun sürede başarabileceği ya da çok büyük maliyetlerle başarabileceği bir şeyi tamamen gönüllü bir şekilde başarmak nasip oldu.
Hı hı. Ve bu çalışmanın sonucunda da dergiler ortaya çıktı.
Evet, Puli Edebiyat Dergimiz ortaokul lise düzeyindeki öğrencilerimizin eserlerinden ve Rize'deki tüm ilçelerden Hemşin maalesef oradan bir eser temin edemedik.
Hı hı. Hı hı.
Bütün öğrencilerimiz.
Sebebi?
Çok az öğrenci sayımız var ve projede oraya ulaşamadım.
Hı hı.
Bu benim eksikliğimdir, Hemşin'in değil.
Hı hı.
Diğer yoğunluklarımdan dolayı oraya ulaşamadım. İnşallah bu eksikliğimizi gidermeye gayret edeceğiz.
Evet. Orada da bir çalışma yapılacak.
Evet, orada da kesinlikle bir sonraki sayılarda dönemde bir sayı çıkartacağız.
Hı hı.
Kesinlikle oradan da eserler temin etmeye çalışacağız.
Kapakta öğrenciler var. Bu öğrenciler kim?
Bu öğrencilerimiz yapay zeka.
Puli Edebiyat Dergisi'nden bahsediyorum.
<laughs> Evet.
Öyle mi? Hı.
Yapay zeka ürünü. Puli aslında ben de Antalyalıyım.
Ne demek Puli?
Burada Rize'ye ait bir kelime.
Yöresel.
Evet, yöresel bir kelime. Tavuk yavrusu, yani civciv anlamına geliyormuş.
Hı hı.
Burada pulim diye seviyorlarmış babaanneler, nineler torunlarını.
Evet.
Bu kelimeyi duyduğumuzda, anlamını duyduğumuzda aslında direkt isim bu olmalı demişti Yusuf hocamız.
Hı hı.
O yüzden böyle bir isim seçtik.
Yani çocuklardan bahsediyor değil mi? Yani çocukları anlatıyor.
Kesinlikle.
Civciv gibi onlar da.
Büyüyecekler. Evet.
İçinde neler var bu derginin? Bu ve diğerlerinin.
Şimdi Puli Edebiyat Dergimizde öğrencilerimizin tamamen hayalleri,
Bu arada 15 tane var. Hepsini belki konuşamayacağız ama genel bir özet yapalım.
genel bir özet geçeceğim hepsine dair. Puli Edebiyat Dergimizde tamamen öğrencilerimizin hayal gücü, şiirleri, denemeleri, her türden eserleri var. Kitap yazıları, günlükleri, mektupları. Onların hayal gücüne asla bir sınırlama getirmedik. Hani şu konudan olmak zorunda ya da şu edebi türden olmak zorunda demedik. Ve tamamen gönüllerince, hatta bir fantastik kurgu bile var. O fantastik kurguyu görünce çok sevinmiştim. İkizdere'den, en küçük ilçelerimizden birindendi ve bizzat öğrenciye ulaşıp onunla metin düzenlemesi yapmıştık. En sevdiğim içeriklerden birisi oldu bu yüzden.
Hı hı.
Çünkü bir etkileşim oldu öğrencimizle.
Fantastik kurgu.
Evet. Live It Reality diye bir öykü.
Hı hı.
Dergiyi sizlere emanet edeceğim inşallah okursanız.
Evet.
Öğrencilerimizin aslında ne kadar kuvvetli kalemleri olduğunu görmüş olduk.
Yani bir tabii hayal ürünüdür. Çoğu edebiyat ürünü aynı zamanda ne kadar yaşasak bile onları, değil mi, kendimizden bir şeyler katarız.
Hı hı.
Ancak burada Hiç olmayan canavarlar gibi fantastik ögeler mi görüyoruz?
<laughs> Evet. Kesinlikle bir kurt adamlar ve insanların savaşına dair fantastik bir hikayesi var.
Savaşı var. Hı hı.
Sonu yine barışla biten ama insanların aslında ne kadar hayvanlardan daha kötü bir huya sahip olabileceğine dair bir uyarıyla sonunda tekrar da insanlar da doğru yolu buluyor ama öyküde.
Öyle mi? Nedir bu açgözlülük falan mı?
<laughs> Açgözlülük ve paylaşamamak dünyayı. Tek başına yaşamak gayreti.
Paylaşamamak. Hmm.
Kurt adamlarla birlikte yaşamak istemiyorlar ve barışı bozarak onları yok etmeye çalışıyorlar.
Hmm.
Sonunda tekrar evet.
Açgözlülükmüş ama iyi nokta atışı yapmışım. Evet, geldik yavaş yavaş söyleşimizin sonuna Sayın Öz. Tabii birçok proje var. Daha doğrusu bir projenin içerisinde yer alan birçok proje var.
Hı hı. Evet.
Yeni başlamış olmasına rağmen epey yol kat edilmiş. Bundan sonrası için Hemşin dediniz mesela, örnek vermek gerekirse. Orayla ilgili de bir çalışmamız olacak dediniz. Buna benzer bir projeniz, bir çalışmanız olacak mı? Veya hali hazırda yapılan eserler, ortaya çıkarılan eserlerle ilgili bir dağıtım çalışması olacak mı? Nedir bundan sonraki yol haritası? Çok kısa bunu dinleyelim, süremizi de biraz açtık.
Peki, çok teşekkür ederim. 15 kitap hem bireysel hem de toplu olarak öğrencilerimizin eserlerinden oluşuyordu. Biz bundan sonrasında da Yusuf Tüfekçi hocamızın, İl Milli Eğitim Müdürümüzün destek ve gayretleriyle daha fazla öğrenciye ulaşmak, bu yıl içerisinde projenin adını duymayan öğrencilerin önümüzdeki yıl duymasını sağlamak, aynı Hemşin örneğinde olduğu gibi, daha fazla eser ortaya çıkarmak, daha nitelikli yazarlık atölyeleri yapmak, dönemsel olarak Türk şiiri ve Türk öyküsü üzerine öğrencilerin bu dönem üzerine çalışmak, hani tematik olarak çocukları yetiştirmek ve eserler üretmesine, hayallerini gerçekleştirmesine bir adım daha yaklaşmalarını sağlamak istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Eserlerimiz de zaten şu anda bir internet sitesi, kitap sitesi üzerinden, ismini vermem ne kadar doğru bilmiyorum, tamamen temin edilebilir, ulaşılabilir durumda.
Ulaşılabilir. Dileyenler size ulaşabilir mi Sayın Öz?
Tabii ki dileyenler sosyal medya üzerinden ulaşarak yine bunu benden bilgisini alabilirler.
Hı hı.
Adam Karga Niki ile sosyal medyada bulunabiliyorum.
Varım ve herkes ulaşabilir diyorsunuz bana.
Kesinlikle.
Evet, geldik söyleşimizin sonuna. Çok teşekkür ederiz Sayın Öz.
Asıl ben teşekkür ediyorum. Çok heyecanlı, çok kıymetli bir andı benim için. Çok sağ olun.
Hı hı. Güzel, heyecan yaşatır insana. İyi ki varmış. Biz de heyecan duyduk. Çünkü çok güzel bir proje. Devamı da gelecekmiş. Bir süre sonra tabii belki başka eserler göreceğiz. Şimdilik bu kadar eser olması bile bu kadar kısa sürede takdire şayan. Tekrar iyi çalışmalar diliyoruz size ve teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Teşekkür bana ait. Sağ olun efendim.
Sevgili dinleyiciler, Ubeydullah Öz, eğitimci yazar, Rize Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde kitap ve dergi projelerinin yürütücülüğünü yapıyor kendisi.
Bu projelerle ilgili bilgiler aldık kendisinden. 11.30 yaptık saati bu arada. Söyleşimize devam ederken. Şarkılar dinlemeye devam ediyoruz Hayatın İçinden programında. Şükriye Tutkun söylüyor sıradaki müzik eserini. Sivas Şarkışla taraflarına gidiyoruz. Çiğdem der ki ben alayım diyor sanatçı.